Deveye cilve yap demişler, 7 tane çadır devirmiş.
Yavuz sucuk. Sucuk sucuk. Yavuz sucuğu. Yavuz.
Alo. Ha kızım.
Ha kızım mı? Kim, Leyla mıymış?
Ha.
Ne? Ne? Hastanede mi?
Hastanede mi?
Ne işin var kızım senin hastanede?
Ne işin varmış hastanede ya?
Hop sana. Ha. Ha.
Ha mı?
Hmm.
Ha.
Hmm. Aha.
Ha mı? Ne?
Dur be.
Ha.
Ya konuşma adam, ne olmuş kıza?
Mecnun bırak da adam bir ne oldu onu anlasın.
E niye anlıyor, anlayamıyor ki işte, hığlayıp duruyor.
Ha.
He, ya ne olmuş kıza bir Allah aşkına?
Sana ne? Sana ne?
Ha.
Ya baba sana ne bir şey var?
Aha.
Gitmiş kim bilir ne oluyor hastanede diyor kız ya. Ya belki bir şey oldu baba kıza.
Hmm. Aha.
Ya belki bir şey oldu kıza, ne kadar bir acayip adammış. Bir gazete versene şuna, bulmacalarını çözsün. Rahat adam be. Ben gidiyorum, bir şey mi oldu belli ki.
Ha ha ha.
Nereye gidiyorsun ya?
Ha.
Doktor, nedir durumu doktor?
Maalesef Mecnun durumu çok kötü.
Ah ne diyorsun ya?
Yaptığımız tüm müdahalelere rağmen kurtaramadık. Yandı bütün ekmekler.
Yandı mı?
Evet.
Nerede yanmış? Nasıl yandı ya? Nereye? Nerede yandı? Sen dalga mı geçiyorsun benimle ya?
Yo, baksana ne hale geldiler.
Sen ona mı diyordun yanmak diye?
Evet.
Allah seni kahretmesin ya. Sen ne biçim doktormuşsun ya? Sen ne pis bir adammışsın yemin ediyorum. Şu anda oturup seni burada rencide edeceğim ya. Demediğim lafı bırakmayacağım. Etmediğim küfür kalmayacak ya. Hipokrat'a gideceğim yemin ediyorum ya.
Ya Mecnun ben seni ciddiye alamıyorum ki.
Pis.
Yani almışım aşırı yanmış ekmeklerimi odama kahvaltı etmeye gidiyorum. Sen bana ameliyattan çıkmış doktor muamelesi yapıyorsun.
Ya arkadaş giyme o zaman yeşil yeşil bunları. Sen sürekli bunlarla mı dolaşıyorsun acaba?
Ne yapayım? Yeşil bana yakışıyor. Mecnun? Çayı da buz gibi yapmış. Koskoca doktorun kahvaltısına bak. Yanmış ekmekle buz gibi çay. Pah! Buzlu çay mı içseydim acaba? İngiliz usulü.
Tatlım ne oldu sana ya? Ne oldu güzelim sana ya? İyi misin? Güzelliğini mi gizlemeye çalışıyorsun bu şekilde?
Bir espri yapayım dedim de bir neşeleniriz belki biraz da. Çünkü moralim de bir çok kötü oldum. Tansiyon düştü gibi oldu. Hiç yapma, sıkma canını. Sen bir iyileş, kurtul bu sargılardan. Ondan sonra ben sana o kadar güzel espriler yapacağım. Gül gül öleceğiz yemin ediyorum ya. Benim yüzümden mi oldu? Ben mi sebep oldum buna? O gün senin kulisten eve gitmene izin vermeseydim belki de böyle olmayacaktı, değil mi? Ben sana bütün içimdeki her şeyi dökmek istedim orada. Her şeyi söylemek istedim. Seni sevdiğimi söyledim orada. Seni gerçekten sevdiğimi söyledim. Yani tam olarak söylemedim de yani onu ima ettim böyle. Yüzüne karşı söyleyebilseydim belki her şey daha mı farklı olacaktı şu an? Ama her şey çok güzel olacak. İnan bana çok, çok iyi olacak. Bu nasıl elmiş ya? Dayımın eli gibi el. Bu nasıl olmuş ya? Niye böyle oldu ki bu el?
Aynı mı durum hala?
Şişti mi acaba?
Anladım, tamam. Ben bir bakayım o zaman. Uygun değil mi durum?
Hey, sen kimsin be?
Tamam.
Kimin elini okşuyorum acaba?
Teşekkür ederim.
Kimin elini okşadım?
Sağ ol. Bir şey olursa çağırırım ben sizi. Nasılsın? Yani tuhaf bir soru oldu tabii. Ne? Aa, acıktın. Ha, değil. Susamış olabilir misin? Susadın sen. Dur bak burada su var. Şunla azıcık. Ha, al iç biraz. Hı. Tamam. Hala bir şey var.
Ay.
Tamam. Ah, ne yapayım bilemiyorum ki destek olayım dedim ama. Şöyle oturayım. Canın acımaz herhalde. Aa, masal. Masal okuyayım. Böyle masal okuyayım sana ben.
Yuh, 60 yaşında ne haber?
Bak ben sana masal okuyayım, bir anda hor diye uyursun.
Ya nasıl okuyacağım? Bu sevgilisi çıktı. Bu sevgilisi çıktı.
Oduncu ve kuyu cini. Bak güzel bir şey bu. Evvel zaman. Ay. Yıktınız, yıktınız, yıktınız. Keloğlan var. Onu da istemiyorsun. Keloğlan istemiyorsun. Dur bakayım ben bir şey bulayım istedim ama. Evvel zaman içinde uzak bir ülkede fakir bir oduncu... Efendim? Ne bu tarafa bu tarafa? Anlamıyorum ki bir şey istiyorsun benden ama ben hiçbir şey anlamıyorum.
Allah'ım ben ne yaptım ya? Gittim bir ton konuştum sana, inşallah duymamıştır. Duyduysa yemin ediyorum rezillik. Büyük rezillikte oturdum şu anda.
Eskiden olsa böyle şeyler söyleyemezdim, hiç konuşamazdım ama konuşmak lazım artık, onu öğrendim ben. Vallahi içinden ne geliyorsa söyleyeceksin, hiç tutmayacaksın onları içinde. Çünkü içinde tuttuğun şeyler bir süre sonra orada şişmeye başlıyor. Şiştikçe de böyle büyüyor. Orada çürümeye başlıyor sonra. Arta kalan birkaç tane kelime oluyor. Onları da hiçbir zaman söyleyemiyorsun. Bunları söylemek lazım işte. İçinde ne varsa söylemek lazım. Onu öğrendim ben. Çok kötü durumdayım ben şu anda. Çok yardıma muhtacım yani. Bana yardım eder misin?
Şişt, o benim sevgilim koç. Yardım edecekse ben ederim sana.
Nasıl abi?
Hadi be. Gel lan.
Allah'ım çıkış ne taraftaydı oğlum? İyi, o kadar da değil herhalde.